I C T Medya T V'den herkese iyi akşamlar. Ben Oğuz Gürler. Enerjinin Z raporunda önceki haftalarda olduğu gibi bugün de enerji alanındaki önemli haberlerin özetlerini sizlerle paylaşacağız. Gündemin göze çarpan başlıkları arasında ilk sırayı petrol fiyatlarındaki gevşeme alıyor. Covid on dokuzun aşılara dirençli ve yayılım hızı oldukça yüksek bir varyantı olan Omikron'un farklı ülkelerde rapor edilmesi uluslararası petrol piyasasında koşulları değiştirdi. seksen doların üzerine çıkmış olan Brent petrol fiyatları bugün altmış dokuz dolar seviyesine kadar gerilemiş durumda. Bu gerileyişin motorin ve benzin fiyatlarındaki olası zamları hiç değilse bir süreliğine de olsa geciktirdiğini söylememiz mümkün. Öte yandan hızla yükselen akaryakıt fiyatları sonucunda ulaşım sektörünün talepleri karar mercileri karşısında daha yüksek sesle telaffuz edilmeye başlandı. Ankara Büyükşehir Belediyesi otobüs, minibüs ve taksilere yapılacak zam için çalışmalara başladı. Otobüslerde tam bilet fiyatının üç lira yirmi beş kuruştan dört ila dört buçuk Türk lirasına kadar çıkması olasılık dahilinde. Minibüs taşıma ücretlerinin de beş lira civarında olabileceği konuşuluyor. Ulaşım alanıyla ilgili bir diğer dikkat çeken gelişme araç muayene ücretlerine yapılacak zam oldu. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yayımladığı Vergi Usul Kanunu Genel Tebliğine göre yeniden değerlenme oranı yüzde otuz altı nokta iki düzeyinde gerçekleşti. Yani bir, yılın bir önceki dönemine göre üretici fiyat endeksindeki ortalama fiyat artış oranı yüzde otuz altı nokta iki. Muayene ücretlerine bu oran ölçüsünde zam yapılması ancak bu oranın yüksekliği nedeniyle mevzuatın tanıdığı imkanlar dahilinde yapılacak bir indirimle zammın dengeleneceği öngörülüyor. Son konu başlığımız BOTAŞ'ın iki bin yirmi bir yılını tarihi zararla kapatması ile ilgili. Uluslararası piyasa koşulları ve yüksek kur kıskacı altında kalan BOTAŞ'ın bu yıl sonundaki zararının sekiz milyar dolara ulaşacağı hesaplanıyor. BOTAŞ bu hafta içinde elektrik üreten santrallara ve sanayiye verdiği gazda yüzde yirmi oranında zam yapmıştı. Enerji sektörünün haftanın önemli gelişmelerini sizlerle paylaştık. Kapatırken sektör dışı bir alanla eğitimle ilgili bir gelişmeden bahsetmek istiyoruz. Kuruluşundan bugüne kadar sayısız yönetici, diplomat ve bürokrat yetiştirmiş olan, köklü bir geleneği temsil eden, Türkiye tarihinde kalıcı izler bırakan Mektebi Mülkiye'nin Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin kuruluşunun yüz altmış ikinci yıl dönümünü içtenlikle kutluyoruz. Haftaya yeni bir Z raporu bölümünde görüşmek üzere, esen kalın.